Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi Berkay'ın açtığı sunucuda hazine vardı ve ben o hazineyi buldum. Bakın. Kesinlikle Game Mode'dan almadık. Kendimiz kasmış. Kendi Berkay kasmış. Bir tane daha hazine varmış. Şimdi onu arayacağız. Bir yandan da konuşmada, aramada, konuşmada yani. Bana ipucu verdi. Dedi ki bura deniz yakınlarında bir yerde dedi ve ben çaktırmadan baktım, buralarda bir yerde geziniyordu kendisi. Şimdi o yüzden şuralara bir yere bakacağız. Bu arada ilk defa Java'da video atıyorum. Berkay niye gelmedi hala? Ne? Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu harbiden bak. Arkadaşlar, oh my god.
Sunucudan attı lan.
Videodayken sunucudan attı Berkay'ı. Çok garip.
Lan oğlum, abim zengin olmuş lan.
Neydi?
Ve abim zengin olmuş. 2, 3, 4, 4 tane yüzüğü var. Bir tane eliliği var. 450 lira. 500 lira zengin olduk. Bekle dur tekrardan.
Videodayken zengin oldu. Video başlığı.
Aynen, videodayken zengin oldu. Son dakika.
İyice konumuz Minecraft'tı. Heh, Berkay da katıldı.
Minecraft. Şey nerede?
Ben buradan bir yerden alacağım.
Hepsini. 500 lira.
Burada bir yerde bir tane ipucu hakkım var mı?
He? Var. Var var.
Var mı, var mı?
Bu arada ben şu anda sadece ona yardım ediyorum. Ben şu anda normalde hiçbir şey yapmıyorum. Görünmez değil.
Köyde değil misin sen?
Sunucu admini benim oğlum.
Değişiyor. O
Kanka ben bir yere gidiyorum. Tamam mı? Ben AFK kalıyorum.
Eşek misiniz oğlum?
Nasıl? Forma para kaç lirası ki? Aa. Ben bir yere gidiyorum kanka, tamam mı? Ben oynayamayacağım. Biraz sesimi kapatıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz de defineyi bulmaya çalışalım. Şarjımız kaçmış bakalım. 29, tamam. Bir de kapanmasın şimdi. Hadi. Ne kadar kazdık biz ya. Şimdi biz nereden bulacağız? Berkay niye burada? Berkay game moda geçmiş yine ya.
Nereye gidiyor? Banlanacağız şimdi ya. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyor? Adam mı çiziyor? Çakmak yok mu bende ya? Çakmak olsaydı. Dızlayınızı bedava bedava. Bedava. Oğlum. Ne yapıyor bu ya? Evet arkadaşlar. Ha ha dedi. Ha ha. Ha ha. Aynen kardeşim ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha. I am Dream. Aynen kardeşim Dream. Oh my god arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Hemen hemen ne yazalım? Ne yazalım? Ne yazalım? Oh my god. Foto. Foto. <laughs> Diyelim ki foto lan. Foto lan dedik. Ne diyecek bakalım. Şimdi ne yazacağız? Ne diyorsun dayı? Video. Türkçe biliyormuş arkadaşlar. Dream Türkçe biliyormuş. Video. No video. Video aynen karşım. Video. Aynen karşım ben gidiyorum. Of. Şimdi bu hazine nerede? Tamam seçecekti Dream. Arkadaşlar bir şey değişik değil mi? Dream niye demir setli? Ve Dream kostümü niye yok? Yağmur yağıyor. Seller. Ne oluyor lan? Lan? Berkay'ın işleri bunlar ya arkadaşlar yani. Yani Berkay'ın işleridir yani. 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 İnşallah video falan dedi o. O da mı video? Anladım. Trollüyor bizi. Bizi trollüyor.
Ne yapıyor kanka, geldim tuvaletten.
Lan.
Oğlum buraya ne olmuş lan?
Sen oynamıyor muydun?
Ben oynamıyordum kanka. Ben tuvalete gittim dedim ya.
Lan.
Lan ne oldu oğlum? Bana söyle.
Sen oynadın. Sen oynadın değil mi? Aynen. Aynen kardeşim, yedim ben onu. Sen oynamadın, yedim.
Kanka vallahi tuvaletteydim. Git abime sor istersen. Tuvalette miydim abi? He.
Vallahi çok inandırıcı bir heydi o. Çok inandırıcı bir heydi. Çok inandırıcı.
Oğlum ben bir kere şeydim. Ben Veriş'teydim.
Yo, ben işte değildin.
Nasıl seni trolleyebilirim?
Ben işte değildin. Gördüm seni.
Lan nasıl?
Gördüm bildin. TNT'lerle bir şey yapıyordun.
Oğlum ben vallahi TNT yapmadım ya. Abime sor istersen, vallahi tuvaletteydim ya.
Hatta ben dızlamaya çalıştım o TNT'lerden. Kırdın hatta. Sonra patlattın hepsini. Allah'tan Netherite setim var.
Kanka eğer böyle söylemeye devam edersen gerçekten bir tane daha TNT.
Ne oluyor lan? Sen yapıyorsun değil mi?
Bu seferki de ben yapıyorum. Ama az öncekilerden ne yaşandıysa ben yapmadım.
Aa, TNT uçuyor. Hayır. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor.
Birkan olduğun yerde dursana bir.
Yo, neden?
Bekle sen hemen hemen.
Durmayacağım, durmayacağım.
Bekle dur. Sana anında sağlık açayım da azıcık iyileş.
Canım full zaten.
Nasıl full lan? Az önce on binlerce TNT yedin.
E full. Videodan bakarsın hatta full.
Hı?
Ya trolleydeydin de birazcık fark ettirmeden trolleydeydin.
Evet. Berkay yemeğe Tamam. Kanka ben yemeğe gidiyorum. Hemen yiyip geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben yemem bunları. Abisine dedi ki yemek hazır dedi. Şimdi Berkay beni trolleyecek. Ben anlamaz mıyım bunları? Ben anlamaz mıyım? Normalde herkes bilir arkadaşlar. Birisi yemek yediğinde arkadaşlarıyla konuşuyorsa telefonunu kapatır, konuşmadan kapatır yani. Konuşmadan kapatır ama bu Berkay işte kapatmıyor. Demek kidir ki Berkay şimdi beni trolleyecek. Vallahi karşımda Herobrine görmezsem trollü yani Berkay'ın yapmadığını anlamam. Ya dur. Herobrine çıkarsa <laughs> Yapma. Yapma.
<laughs> Benim ne diyor? Durun. Vaha. Are you Birkan? <laughs> Aklıma komik bir şey geldi. Yes you can. <laughs> Foto çekmiyorum arkadaşlar. Ya. <laughs> Ben de karşı çıkamazsın. Bunu anla Berkay. Ananı. Kesin Berkay da. Sen kimsen? Ben de bir kanım kardeş. Bir dakika ya, ben burada o